Mevlüt futbolu bıraktı ama altmış iki S K Dan Loji sevdası bitmiyor. Örnek makinede gündüz çalışıp akşamları da altmış iki S K tribününde Amigo Mevlüt'ü görüyoruz artık. Mevlüt, muhteşem bir mücadele oldu.
Kafaya dikkat.
Bugün altmış iki S K kazandı.
Vallahi.
Galatasaray'dan sonra sevdiğin ee, takım galiba altmış iki S K Dan Loji.
Evet. Evet evet. Bağımlılık yaptı. Bırakamıyorum ya. Kovdular beni, ben yine bırakamıyorum. Burak'ın yüzünden, Burak'ın yüzünden kovuldum ben. Serhan abi, Burak, Adnan. Bunlar benim takımdan kovdular.
Arkandan dümen mi çevrildi?
Arkamdan dümen çevirdiler ama ben tribünden hala eksik olmuyorum. Bir Kamalı kardeşim var beni destekleyen. İşte bir daha Silva soy isminden dolayı o da beni destekliyor. Neyse, makara bir yana da bugün müthiş bir maç oynadılar. Tebrik ediyorum hepsini. Ayaklarına sağlık. Onlar sahada gerekeni yaptılar. Biz tribünde gerekeni puanı aldık. Bu kadar.
Çok teşekkürler Mevlüt. Kadir, Kadir, Kadir Kamalı. Maç öncesi fotoğrafını çekelim dedik. Çekme abi utanıyorum dedin. Ama üç golle maçın yıldızı oldun. Artık sen de alkışları hak ettin Kadir. Neler düşünüyorsun?
Öncelikle Rakipbul'a teşekkür ederim.
Bro.
Zaten tanıdığım beraber altı sene yedi sene beraber top oynadığım arkadaşlarımdı.
Bro. Anahtarı gönderdin değil mi?
Onlar da beni iyi tanır. Özellikle kaleci çok iyi tanır.
Soyunma odası mı bu?
Ben buradan Rakipbul'a sesleniyorum. Bizi yenecek takım göremiyorum daha şu ana kadar. Bayağıdır geliyorum buraya ama çok iddialıyız.
Eyvah, çok iddialı açıklamalar Kadir.
Biz bu sene şampiyon olacağız. Hedefimiz büyük. Ee, Serhan Başkan'a buradan sesleniyorum. Abi maçı kazandık. Primimizi artık bekliyoruz.
Çok teşekkürler Kadir. Gollerini armağan etmek istediğin biri var mı yoksa? Zamanı gelmedi mi sence?
Ee, bizim yanımıza gelemeyen Serhan Başkanımıza ben armağan ediyorum. Söz verdi ama işinden dolayı gelemedi. Bütün gollerim ona armağan olsun.
Çok teşekkürler. Burak, uzun lafın kısası söz sende.
Güzel maçtı. Yendik. Serhansız maç kazandık yine. <laughs> Bağırmadım. Mevlüt onu da aratmadı diyelim. Buradan Kamalı'yı tebrik ediyorum. Hani goller yolunda etkiliydi. Zaten bizim takım oturdu. Lideriz. on birde on bir, on ikide on iki oldu galiba. Ta- tebrik ediyoruz. Böyle devam edecek. Şampiyonluk bizim için artık tamamen şans demeyelim. Şampiyonluk bizde.
Çok teşekkürler Burak. Böyle iddialı açıklamalar, bakalım rakipleriniz neler söyleyecek. Bundan sonraki maçlarınızda başarılar dilemekte bizim görevimiz. İyi akşamlar diliyorum. Çok sağ ol.